Ladies and gentlemen'lar. Arkadaşlar yine çılgınca şeyler deneme peşindeyiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bigger Bass Bonanza'dayız. Max Bet'ten çevirmeye devam. iki bin dört yüz, dört yüz elli dokuz bin var hesabımda. Bakalım bize burada kaç para gelecek? Nasıl bir güzellik yapacak bize Bigger Bass. Arkadaşlar bu oho wow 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 wow. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. dört yüz elli dokuz ile başladık. Oğlum bir de on x alıyormuş var ya, bayılıp ağlayıp şurada düşeceğim amına koyayım bildiğin ya. Oy balıklara bak. Hasan. Hadi oğlum çıksana. Nice. yirmi dört bin liralık balık da çıkıyor. otuz dört bin lira kazanç. Hadi oğlum. Oho güzel. Buradan bak, buradan şimdi güzel kazanç geldi. yüz kırk sekiz bin lira arkadaşlar. Tek spin'de. Nice. Bence güzel bir kazanç. Efsane bir kazanç hatta. Hadi oğlum. Çift çıksana. Çıkmadı. Maalesef çıkmadı. Ama kasamız arkadaşlar oldu. Ne kadar? Hemen şöyle bakalım. Bir tane çevirelim. altı yüz yirmi dokuz bin lira. altı yüz yirmi dokuz bin lira, biraz daha çevirelim bakalım. Nereden? Oho! Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Oha! Arkadaşlar bence bu video sizin beğeninizi hak etti. Boş ekranda çıktı. Tamam. Hadi oğlum, hadi oğlum, şuralarda bir yerde çık. Hadi lan, işte böyle be. Amına kodum. <laughs> seksen sekiz bin lira geliyor buradan. Abi kazanca bak amına koyayım. Ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Böyle bir şey amına koyayım beklemiyordum. Hadi. İki kere daha çık. Ne olursun iki kere daha çık. Hadi oğlum. Hasan. Nice. Dinamit. Oğlum büyük balık gelir. Büyük balık gelir mi lan? Büyük bir şeyler. otuz altı. Okey. Okey. Yine çok iyi. Nice amına koyayım be. <laughs> altmış dört bin lira geliyor. Abi çok efsane ya. Çok efsane amına koyayım. Ay yüz altmış iki oldu. Hadi oğlum bir kere daha at. At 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 at. <laughs> iki x'e gidiyoruz. Şaka yapıyorsun. Abi çok minimum bir harcama oldu ya bu. Hadi yavrum. Hadi bebişim. Nice.
Aa, geriye kaldı üç Hasan. Abi alır mısın? Lütfen. Lütfen. Okey, dört bin sekiz yüz. Yeter ki çık. Bak geriye kaldı iki tane. iki tane kaldı. Oğlum lütfen ya. Lütfen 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 lütfen. Çift çık. Hasan. Senin amına koyayım. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi kazancımız efsane bir şekilde, efsane bir şekilde iki yüz bin lira alıyoruz. Ben bir on tane daha çevireyim arkadaşlar. Şöyle sekiz yüz bin tam yapalım kasayı, öyle hemen kaçıyoruz. Bir tane daha alırsa şaşırırım ha. sekiz yüz otuz beş yaptı, bir ödeme daha geldi. Abi çok açık. Oyun çok açık. Hadi bir tane daha al. Hadi bir tane daha al. yedi yüz doksan dokuz. Az siktir. Neyse arkadaşlar, kasamız oldu size sekiz yüz bin lira. Efsane bir şekilde çok güzel kazançlar vardı. Sonraki videoda görüşürüz. Ya arada bir böyle denemek lazım. Demek ki bugün bu oyun çok açık. Ben bunu deneyeceğim daha. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.